Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kartlarımı gösteriyorum part iki. Bu sefer başka bir desteği göstereceğim. Öncesinde iki bin on bir kartlarımı göstermiştim. iki bin on bir. Bakalım bunu, bunu da beğenecek misiniz? Burada çok daha fazla olacak çünkü şunu bir kenara koyayım. Şimdi bu Ronaldo inanılmaz ama inanılmaz değerli. Victor Osimhen. Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım ve çok seviyorum. Kylian Mbappe. Limited Edition yazıyor. Vinicius Junior bunda bir şey yazmıyor ama güzel bir kart yani. Şurada da gördüğünüz gibi Toni Kroos var. Bu, e, Fagioli var. Ben bunu ilk gördüğümde Kenan Yıldız zannetmiştim. Kenan Yıldız'ın kopyası değil mi bu? Adını bilmediğim bir Almiron'muş. O var. Arkadaşlar. Şunları da şuraya koyalım. Hadi. Heh. Bunu ben takastayken aldım. E, size şeylerini de göstereceğim. Diğer part ikisinde güzel kartları da göstereceğim. Bunları ben takaslarken arkadaşımla takas yapıyorduk. Pool dersinde, bizim kulüp dersinde. Ben arkadaşımı kazıklamış da olabilirim, bilmiyorum ama yani şeyler yaptım işte. Şöyle iki bin on altı kartı var bir tane. Gördüğünüz gibi adını bilmiyorum bunun. Eee Kyriakos Papadopoulos mu öyle bir şeymiş işte. Volland. Hiç duymadım. Man of the match. Köteki. Bu arada arkadaşlar bu videoya fazla beğeni gelirse e, yüzümü de göstererek bir video çekeceğim. O yüzden beğenileri unutmayın. Amşat. Schmeichel. Bu bu kadar eski olduğuna inanmadım. iki bin on altıda Schmeichel var mıydı ya? Sonra Federico Gardi. Bunu da takastan aldım. Bu Camavinga'yı da aldım işte. Ee, Andres Christen. Camavinga.
Paxton Arason. Adları ne kadar değişik bu yeni neslin ya. Bisseck. Winter. Paulo Diaz. Club Brugge. Bac yani Bayer Leverkusen. Sonra da Liverpool. Ben bunu da takastan aldım. Güzel bir kazık kazıklandım ama eminim. Şunun arkasından Zinchenko, bunu da takastan aldım. Foden, bunu da takastan aldım. Bunu da takastan aldım. Dumfries, bunu da takastan aldım arkadaşlar. Bu kart çok güzel. Ben çok beğendim. Şöyle. Bunu da takastan aldım. Bunu da takastan aldım. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Öyle işte. Şimdi şunları şöyle bir koyalım. Benim şu Neymar'ım nerede? Ben onu seviyorum. Arkadaşlar şu Neymar ben sevdim yani. Yani ben bunu şuraya hak eder. Üçüncü sıraya. Victor Osimhen'in ikinci olması lazım. Tamam. Şu ana dek bunları falan gösterdim. Bunu da bunun arkasına koyayım. Devamını alayım şöyle. Biraz alayım. Neymar, Ronaldo baba, ben ben bunu da takastan aldım. iki bin yirmi beş Ronaldo bak kaçmış bakalım. Herhalde iki bin yirmi iki biliyordum. iki bin yirmi iki. Lokeso, Marcus Thuram, Mane, Sadio Mane, Gatti, Cucurella, Cucurella, Yoro, Lewis, yok Yoro değilmiş, Lewis'miş. Ben bu futbolu hiç sevmiyorum aslında. Ya seviyorum da yani o kadar iş yapmıyorum yani. Rasbori, Unai Simon, Füllkrug, Pepe, bu da iki bin on altı kartı. Bu da iki bin on altı kartı. Bu da. Bu da. Bu da. Bu da. İşte burada gidiyor arkadaşlar. Bunlar bu arada iki bin yirmi dört iki bin on altı karışımları. Bu Gustavo Gomez. Şunlar da. Ciro, Di Maria, Leroy Sané ve Vlahovic.
Şunları şunları koyayım. Sonra bu böyle bir tane Chiellini yok. Bonucci, Leonardo Bonucci severim. Sonra da bir oyuncu var. Sonra da Devriye, bunu severim yani. Sonra da böyle ikili Double Trouble yazıyor. Arsenal Club Kulüp Bayiç, Rafael Leao, Maignan, Llorente, Ronaldo, Magician yani Hakan Çalhanoğlu. Bir tane daha devrir ama baskı kartı. Ben bunu ilk gördüğümde bu kadar olduğunu düşünmemiştim ama yani. Sonra Real Madrid'de yeni oyuncu genç starlardan Nico Paz, Julian Timber, Nkunku, Fülle yine ama başka kartı. Maite, bir tane daha Arabistan Ligi'nden. Adı Elvası. Bu da e, Arabistanlıdır net. Suek. Bakalım ismini Arabistanlı. Bu Arabistanlı değildir bence. Bunu da takastan aldım. Yani güzel bir kart bence. Bunu da bunu da takastan aldım. Çok güzel bir kart bence. Ben beğendim. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Arkadaşlar videomuz bitti ama size son bir şey göstereceğim. Şöyle şu kamerayı alayım. Neredeydi ya? Bak. Şu kutuda. Yanlış yere gidiyormuş. Şu kutuyu ilk önce bir açalım. Şu kutuyu şimdi bir açayım. Heh. Arkadaşlar, yüzümü şimdi göstereyim mi? Tamam, bunu da göstereyim. Şöyle bir kutu. Bir yüzümü de göstereyim. Yüzümü gördünüz değil mi? Ve Limited Edition Asensio, ben bu kartı çok sevdim. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.